Oradaki askerler onları fark edince kim olduklarını sorarlar. Onlar, buraya padişahı ziyarete geldik dediler. Askerler bu durumu Sultan Mehmet'e anlattılar. Sultan olayı anlar ve onları yanına çağırır. Dede, Sultan Mehmet'e bavulun içini gösterir. Padişah, bunlar ne diye sorar. Bunlar gelecekten getirdiğim silahlar der ve Sultan Mehmet onları kabul eder. Sefer vakti dede, Mert ve babası da savaşa katılmak istediklerini beyan ederler ve savaşa katılırlar. Dede, Akşemseddin Hazretleri ile konuşurken kulak misafiri olan Mert ve babası, dedenin aslında geçmişten geldiğini, zaten daha önceden beri zamanda seyahat ettiğini, lakin 21. yüzyıla gelince çok fazla zamanda yolculuk yapmasından dolayı hafızasını kaybettiğini öğrenirler. Bu konuşma sayesinde Mert ve babası Sultan Mehmet'in neden onları huzuruna kabul ettiğini anlar. Savaş bir süre sonra başlar. Mert okçu, dedesi topçu, babası ise süvari olarak görevlendirilir. Babasını savaşırken gören Mert çok heyecanlanır ama okçuluk dersinde heyecanını nasıl yöneteceğini öğrenmiştir. Gözünü kapar ve ya hak diye okunu çeker ve bırakır. Ok tam da Roma İmparatoru Son Konstantin'in sol gözüne isabet eder. Sol gözü kör olan Konstantin atından düşer ve savaş alanında atlar tarafından ezilerek ölür. O sırada bir ses gelir. Haliç tarafındaki surlar yıkılmıştı. Tabii karadan yürütülen gemilere dayanamadı Haliç suru. Bu durumda Romalıların yapabilecekleri tek bir şey kalıyor. O da teslim olmak. Teslim olduktan sonra Sultan Mehmet Konstantinopolis'in içine girer. Etrafta halk yoktur çünkü herkes Ayasofya'ya saklanmıştır. Sultan Mehmet bir emir yayınlar, halktan kimseye dokunulmayacak diye. Artık fetih müyesser olmuştu. Hadis-i şerifi gerçekleştiren Fatih Sultan Mehmet, İstanbul'un bu halini görünce şu Farsça beyti mırıldandı. Perdedari mi künet der kasri Kayser ankebut, buf nöbet mi zenet ber tarı men efrasiyab. Bu olaydan sonra saat alarm vermeye başlar ve onları geri ışınlar. Eve dönünce babası bu olayın şokuna dayanamayıp bayılır. Babasını bu halde gören Mert üzülür ama metanetini korumaya çalışır. Sonuçta yaşadıkları basit şeyler değildi.